Rousseau'nun devlet anlayışına göre aşağıdakilerden hangisi daha uygun bir toplum yapısını destekler? Rousseau 18. yüzyılın önemli filozoflarından biridir ve devlet anlayışıyla öne çıkar. Rousseau, Toplum Sözleşmesi adlı eserinde bireyin doğal özgürlüğünü ve eşitliğini vurgulayarak devletin insan doğasına uygun bir biçimde oluşturulması gerektiğini savunur. Ona göre insanlar doğuştan özgürdürler. Ancak toplumlaşma sürecinde bu özgürlüklerini kaybederler. Bu noktada adil bir toplum için bireylerin ortak bir irade ile bir araya gelerek bir sözleşme yapmaları gerektiğini öne sürer. Devlet bu sözleşme sonucunda ortaya çıkan topluluğun iradesini temsil etmeli ve bireylerin özgürlüklerini korumalıdır. Şimdi demek ki devlet toplumsal bir sözleşme etrafında oluşuyor ve devletin en önemli noktası şu: bireyin özgürlüğünü koruması gerekiyor. Çünkü doğal durumda zaten birey özgürdü. Şimdi şıklara baktığımızda A. Bireyler arasındaki eşitsizliği vurgulayan bir devlet modeli. Hayır, aksine bakın ne diyor? Özgürlüğü ve eşitliği vurgulaması gerekir diyor. B. Monarşik yönetim ile belirlenen otoriter bir devlet düzeni. Hayır, otoriter bir devlet düzeninden bahsetmiyor. C. Toplumun ihtiyaçlarına odaklanan bir sosyalist devlet anlayışı. Buna dair bir şey de yok. E. Bireyin özgürlüklerini sınırlamadan minimal devlet müdahalesini savunan bir liberal yaklaşım. Liberal yaklaşımdan da bahsetmiyor. D. Doğal özgürlüğü korumayı amaçlayan sözleşme temelli devlet yapısı. Evet, insanın doğal özgürlüğü korunacak ve ortak bir irade etrafında sözleşme yapılacak. O zaman doğru cevap D seçeneği.